6 isabetli şutundan bahsettim. Elbette ki aday kadro açıklandığında neden Volkan Demirel yok tartışmaları da. Tabii bu tartışmalar bir kenarda zaten bekliyordu. Olacak mı olmayacak mı tartışmalarından sonraki adım buydu. Neden yok tartışmalarının başlangıcıydı. Volkan Babacan nasıldı? Sürekli iniş çıkışta olan bir grafiğin söz konusu gibilerinden yorumlarda da bulunuldu. Milli takım aday kadrosuna dahil olduktan hemen sonra Volkan Babacan bizce yeterli değil diyen bir kesim de vardı. Sence nasıl?
Yani
İkisini karşılaştırdığımızda.
ya ben kuşkusuz Volkan Babacan diyorum zaten ki benim gözümde, sadece benim gözümde de değil, rakamların verdiği değerlere bakılırsa hani Fatih Hoca'nın milli takıma davet ettiği Muammer'in performans verileri bile Volkan Demirel'in önünde. Ve Volkan Babacan'ın o inişli çıkışlı performans deniliyor ama Volkan Babacan'ın son 12 milli maçta sadece 6 tane gol yediğini de unutmamak lazım. Ve böyle bir performans sergileyen bir kaleci karşısında halen daha neden Volkan Demirel bu kadroda yok, Volkan Babacan neden var diye sorgulamak milli takıma zarar verir, fayda sağlamaz. Volkan Babacan'ın konsantrasyonunu bozmak dışında hiçbir işe yaramaz bu. Niye tartışıyoruz ki biz? Neyi tartışıyoruz ya da neyi sorguluyoruz? Zaten karşısındaki kaleci o maça kadar 11 maçta 5 gol yemiş. Önceki günkü karşılaşmada yine çok iyi bir performans sergilemişti. Ligde çıktı 26 maç var. Bu 26 maçtaki performans verileriyle Volkan Demirel'in de önünde.
Bu arada sen konuşmanı sürdürürken ben de yönetmen arkadaşım İrfan'dan rica edeyim, bir istatistik tablomuz var. Onu hemen ekranlara getirelim.
Evet.
Nitekim geldi.
Ki her şeyi gösteren bir tablo. Yani şu tabloda biz Volkan Demirel neden yok bu milli takımda diye tartışıyoruz. Peki Fatih Hoca kimleri davet etti bu milli takıma kaleci olarak? Muammer Yıldırım'ı davet etti.
Onur Kıvrak.
Onur Kıvrak'ı davet etti. Volkan Babacan'ı davet etti. Listenin altında ama maç başına kurtarış ortalamasıyla ligin 3. sırasında olan da Harun Tekin davet edildi. Bu sıralamada sıralamada bakıldığı zaman bizim listede karşı karşıya net kurtarış sayıları var. Bakıldığında karşımıza çıkan tablo. Fatih Hoca'nın seçimlerinin aslında bu noktada ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Biz Volkan Demirel neden yok diye tartışıyor kamuoyu, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Volkan Demirel maç başı kurtarış rakamı olan 2.2 ile ligin 12. sırasında. Maç başı kurtarış yüzdesiyle ise ligin 15. sırasında, pardon 10. sırasında yerli kaleciler içerisinde. Neden Volkan Demirel olsun o zaman? Olması çok normal mi? Bence değil.
Ya bu tabloya bakıldığında.
Volkan Demirel'in olmayışından sonra kimler milli takıma geldi ona bakalım. Maç başına 4 kurtarış yapan, karşı karşıya 25 tane top çıkartan, bu alanda iki alanda da ligin en iyisi olan Muammer davet edildi. Onur Kıvrak davet edildi. Maç başı kurtarış sayısı en iyi olan, ikinci sırada olan, yine karşı karşıya kurtarış sayısıyla ligin ikinci sırasında olan Onur Kıvrak davet edildi.
Volkan Babacan davet edildi. Yine maç karşı karşıya kurtarış sayısında 3. sırada olan. Net kurtarış karşı karşıya. Biz burada Tolga'yı tartışıyoruz.
Volkan.
Volkan'ı tartışıyoruz. Çok anormal. Şimdi herkes şunu düşünüyor. Fenerbahçe'nin bir kalecisi var. Türk kaleci, bu kaleci niye milli takımda yok? Olmaz. Fenerbahçe'de Volkan bu yenilmeyen gollerin baş şeyi değil ki. Nedenlerden biri değil ki. Fenerbahçe'nin gol yememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi ligin en fazla hava topu mücadelesi kazanan futbolcusu Bruno Alves. İkili mücadele kaybetmeyen, girdiği ikili mücadelelerden şu ana kadar sadece birini kaybetmiş olan Simon Kjaer. Ligin son 4 sezonun 3'ünde ve şu sezonda dahil olmak üzere en fazla ikili mücadele kazanan futbolcusu, rakip hata kesen futbolcusu Mehmet Topal varken Volkan Demirel'e de maç başına ortalama 1-2 pozisyon geliyor. Ondan sonrasında da kalesinde gol görmüyor çok fazla.
Peki dün önceki günkü Volkan Babacan'ı izlediğimizde bu iddiaları çürüten bir performans sergiledi diyebilir misin?
Tabii ki de. Yani Volkan Babacan'ın performansı bizim Fransa'da neler yapabileceğimizin bir göstergesi. Herkes şunu söylüyor. Volkan Demirel'in ama deneyimi var. Turnuva deneyimi var. Turnuva deneyimi var da Volkan Demirel her şey deneyimli olmuyor. Deneyimli olsaydı şu an Süper Lig'de Van Persie'nin 20'nin üstünde golü olurdu. Bazen güncel performanslar önemlidir. Yani şu anki mevcut futbol yapısı içerisinde 20 yaşındaki 21 yaşındaki futbolcular 30'lukları kenara çekiyor. Milan'ın kalesinde 16 yaşında kaleci var kalesinde. Ve performansı iyi olduğu için. Hakikaten iyi gittiği için. Şimdi bu tablo varken bizlerin halen daha neden Volkan Demirel var niye yok diye tartışmamız çok abes. Milli takıma zarar verir. Çünkü şu anki mevcut tabloda hem Muammer, hem Onur, hem Volkan Babacan, hem de Tolga Zengin ki daha birçok yerli kaleci performans veriminde de Volkan'ın önündeler.
Bu noktada biz yayın